Rapthor Marin olarak İzmir'den fuarımıza katılıyoruz. Sloganımız herkes tekne yapar, biz sanat icra etmeye çalışıyoruz. Bütün Ankaralıları sanatımızı görmeye davet ediyoruz. Lia yirmi altı modelimiz yedi doksan beş metre olup eni üç metre olan, e, kendi klasmanında en geniş iç hacme sahip polyester teknedir. yedi kişi kapasiteli olup hem keyifçi hem de olta balıkçılığı için tasarladığımız, dizayn ettiğimiz bir teknemizdir. Ee, minimum iki yüz beygir motorla kullanmasını tavsiye ediyoruz müşterilerimize. iki yüz elli beygir motor ile yaklaşık otuz beş knot hızlara ulaşmaktadır. Böylece hem keyfini çıkartabileceğiniz hem de balık meralarına hızla ulaşabileceğiniz bir tekne sahibi olabilirsiniz. Teknemizin fiyatı elli bin eurodur. Fuara özel fiyatımız motorsuz kırk beş bin euro artı K D V'dir.
Yurt dışı ihracatı yapıyor musunuz, onu da soralım.
Henüz yapmıyoruz ama bununla ilgili bu sene çalışmalara başladık. Düsseldorf fuarına gittik ziyaretçi olarak. Önümüzdeki senelerde inşallah teknemizi farklı varyasyonlarıyla beraber oraya taşıyacağız.